Kadınlar genellikle erkekler için değil, hemcinsleriyle olan rekabetlerinden dolayı makyaj yaparlar. Seks hakkında düşünmek sadece erkeklere özel değil. Kadınlar erkekler kadar, hatta erkeklerden daha çok bu konuyu düşünüyorlar. Genel düşüncenin aksine bağlanmaktan korkuyorlar. Her ne kadar modern ve bağımsız olsalar bile hala evin bir erkeği olmasını istiyorlar. Annelerine benzemekten çok korkuyorlar. Her ne kadar ulu orta söylemeseler de kıskanç erkekler hoşlarına gidiyor. Yakışıklı, ünlü erkekleri hayal ediyorlar ama sizden onlar gibi olmanızı beklemiyorlar. Kız arkadaşlarına erkeklere anlattıklarından kat ve kat fazlasını anlatıyorlar. Erkeklerin ev işlerine yardım etmesine bayılıyorlar. Aşka çok önem veriyorlar ve aşkı ilk günkü gibi yaşayamamaktan korkuyorlar. Saç kesiminiz her ne kadar güzel olmasa da beğendiklerini söylemekten vazgeçmiyorlar. Kız arkadaşlarının söylediği bir sırrı asla erkeklerle olduğu gibi paylaşmazlar. Dolaplarının gizli köşelerinde aylarca para biriktirebilirler. Bazı zamanlarda orgazm taklidi yaparlar ve bunu profesyonelce yaparlar. Birçok zaman akıllarından geçen erotik düşüncelerden utanırlar ve bunları erkeklerle paylaşmazlar. Her ne kadar belli etmemeye çalışsalar bile işteki erkek arkadaşlarının yakışıklı ve çekici olmaları hoşlarına gider. Erkekler her ne kadar kadınlar hakkında eskiden ne kadar güzeldi, artık yaşlandı gibi cümleler kursa da bir kadın asla bu cümleleri kurmaz. Hatalarını affettirmek, bazen izin almak ve bazen de söyleyemedikleri şeyleri söylemek için sekse başvururlar. Bir şeyi saklamak istiyorlarsa onu asla bulamazsınız. Kadınlar günde yaklaşık 20.000 kelime konuşurken erkekler günü 7.000 kelimeyle tamamlıyor.